Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Survival serimizin ilk bölümü. İlk bölümü. Öyle diyeyim. Hayatta kalma direkt normal, hiçbir şeye dokunmuyorum. Aynı şekilde. Survival. Direkt sizlerle birlikte aç. Survival. Sizlerle birlikte açayım dedim. Sonra inanmayanlar falan olur der. Onu aldım, bunu aldım. Neyse tamam. Başlayalım. Atı evcilleştirmek için eğer gerekmez. Eğer gerekmez. Neyse. Ömer sen çek. Ömer'le çekecektik. Bir sorun oluştu, çekemedik. Tamam, yerim güzel. Bataklığın yanındayım işte, güzel değilmiş. Öncelikle inekleri almak istiyorum. Sonra şöyle doğru gideceğim. Bataklığın yanına istemiyorum cadılardan dolayı. Evet, yemeğimizi karşılayacak inekler.
Abi.
Efendim.
Çöle gidince çölde yanmıyor.
Doğru, bir de o var. Onlar orada yanmayacak. Aa, şurada dağ var, oraya gidelim. Şurada gördünüz mü? Dağ var. Ama çölde şey bulma amaçlıyorum. O kuleler falan oluyor ya. Ha, şurada normal şey var. Odun kasmam lazım da ben direkt koşuyorum. Arkadaşlar ben şu dağın tepesine çıkıyorum. Arkadaşlar dağın oralara geldim. Gördüğünüz gibi şuradaydık. Dağın oradayım şimdi. Biraz ağaç kasacağım. Arkadaşlar ben bir stek ağaç, bir site'ye yakın bir ağaç toplayacağım, geleceğim. Ya da dur. Önce bir crafting yaparken falan bir kaydı alayım. Sonra şey olmasın. Hop, yapalım şöyle craftingimizi. Buraya koyuyorum. Az odun topla. Tamam, hemen şunda bir tane bile odun yeter. Balta yapmaya yetiyor zaten diye biliyorum. Yetmiyormuş. Ver. Çevir bunu da. Bunu böyle koy. Bunu da böyle koy. Ver bana bir balta. Şimdi. Tamam. Toplayalım. Amacımız büyümek, gelişmek. Ya abi bak, bu seriyi o kadar çekeceğim ki size söylüyorum. O kadar çok bu seriyi çekeceğim ki artık end'e gidip Dragon'u bile kesebiliriz. Bayağı gelişirsek. Yani elmas set falan olursak. Yani birkaç büyü falan böyle basar bilirsek end'e bile giderim. Ben size Ender Dragon'u keseceğim. Bu seride Ender Dragon'u kesecek misin? Çok zor. Birkaç kere ölerek falan keseriz artık, yapacak bir şey yok.
Onu artık yani çok zor ya, ne diyeyim. Gelişmemiz lazım. Size ne diyeyim? Şarjım azalmış. Önemli değil. Arkadaşlar bu arada İstanbul'da oturuyorum. Bahçe hala kar. Senin bahçesi. Şu ağacı da aldık. Şu ağacı alacağım. Evet, ben ağaç toplayıp geliyorum o zaman. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir de şunu söylemek istedim. Kaydı açtım. Şurada lama var. Hatırlıyorsanız dersiniz ki şimdi abi Minecraft Survivor gelmişti ve seriyi bitirmiştiniz. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Çok kısa sürmüştü arkadaşlar. Bundaki hedefim end'e kadar gitmek yani. Portal, mortal o işlere kadar girmek istiyorum. Bundaki hedefim o. Bu arada baltam da kırılıyor. Kırıldı, tamam. Şimdi birazcık bakalım şu koyunu öldürelim. Önce taş kazma yapmak öldü sandım lan. Etleri pişirmeyeceğim. Öyle yiyeceğim. Pişirmeden yemek istemiyorum.
Arkadaşlar bu bölüm şehir kurabiliriz.
Ya Ömer ne diyorsun? Daha ilk bölümden önce ağaç toplayalım. Toplarız. Bakayım kaç dakika olmuş. 4 dakika olmuş. 4,5 dakika. Of be. Oha, ödüm koptu. Ye şunu ye ye ye. Ya ilk bölümden de ölmezsin be. Tam canımız olsun kendiliğinden. Ben de biraz daha ilerleyeceğim. Bir köy falan bulmak için. Aa, şurada mağara var, hemen girelim. O ses neydi be? Neyse tamam. Duydunuz mu siz de? Ödüm kopuyor. Bu arada portal kanıtısı bulursak daha iyi olur gitmek için. Ende falan gitmek için. Ende diyorum ya. Nether'a. Evet. Şimdi oldu. Nether'a gitmek için portal kanıtısı falan bulursak çok efsane olur. Bu arada gördüğünüz deriler vardı bende. <clears throat> Onlardan kask yaptım. Şunu şöyle şuraya atmak istiyorum. Tam tuşumun yanında oluyor ya. Şurada dursun. Şurada dursun. <laughs> X Recorder'ı kullanıyorum. Bu arada siz de tavsiye ederim. Çok iyi bir uygulama. Vallahi benim işim fazlasıyla görüyor. Yap yap yap. Bunlardan çevirelim oduna. 3 tek. 3'e yakın odunum var. Hatta 3 tek bile denebilir.
Bunu da alacağım. Bir kılıç. Sen yanacaksın kral. Sen suya girme ya. Benim başıma bela mısın ya?
Yanıma full tane zombi çıkmaz.
Başıma bela mısın ya? Öl yeter. Aha. Yatak. Üçüncü koyunu bulmak demek ne demek?
Ya,
A yatak, B yatak, C yatak. <laughs> Üçüncü koyunu bulmak ne demektir? A ölüm, 2 ölüm, C ölüm. A ölüm, B ölüm, C ölüm.
ölüm demek.
D de gebermek demek. Neyse tamam, çok oyalandık. Sen bana bir stick verecek misin? Şunlardan ben bu arada stick kasıyorum gördüğüm zaman. Survivor'da falan. Yani bunları kullanıyorum ben. Hep.
Bir de bir dokundun mu kırılıyor.
Şurada biraz daha var. Ha, seriyi çok uzatayım mı? Uzatacağım dedim zaten. Ama ne bileyim sıkılırız falan. Sıkılırsanız söylersiniz. Sesler falan sıkıntı oluyorsa arkadaşlar. Şu an ilk videom. Az koptu. Şöyle şunları crafting sandım ben. Kazmam yok ki, ben nereye geldim? Aa, demir var. Bunu almak istiyorum. Odunla ben burayı kapatacağım. Ama şurada demirler var. Şuradan kapatacağım. Aynen öyle.
Demirleri nereden görüyorsun?
Buralar karanlık. Biz buraya bir meşale atalım. Bu odunum var. Az çok acıktım var ya. Acıkma sorarsanız. Şuradan bir crafting. Craftingimizi orada unutmuşuz. Şuraya koy bunu. Ve bir kazma yap. Hemen.
Kılıç yapabilirdik de direkt demir şekli.
Arkadaşlar. 4 5 6 7 8, tamam. Hemen şuradan bana bir fırın ver. Fırınım nerede benim? Şöyle şunu derilerin yerine koy. Şimdi şunları at. Şunları pişir. Hem buraya aydınlatsın. Oh. Burada gece geçirmemiz lazım derken ben niye yatak yapmıyorum kral? Ver bana bir tane yatak. Aa, abi canavar nerede? Burada yanımda creeper falan düşerse sıçarız.
Canım az ama niye çıktım ben onu da bilmiyorum.
Allah.
Sıçtım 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 sıçtım.
Sıçtık.
Kazma kazma kazma.
Abi biz buraya mı girdik?
Üstünü kapatacağım. Acil üstünü kapat.
Ha, buraya girdiğimiz dünyadan iyi olmadı. Niye biliyor musun?
Kapa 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 üstünü kapa.
Çünkü Blaze sesi geldi, duydun mu?
Salak ne bileyim.
Ha, Blaze'in sesi geldi.
Kapat. Durdu valla. Lan. Lan yırttık lan. Son anda yırttık bir şey değil mi? Bura bu aydınlatıyor da. Var ya benim buradan çıkmamam lazım. Üstünde creeperlar bekliyor. Sıçarım. Burada bir gelişmem lazım odunlarla. Anca öyle çıkarız. Sıçarım yoksa. Bunları alamam. Ya da bak ya. Bak ya.
Sayısı açıldı sandım, yemin ederim.
Korkma. Yanımızda mağara var ya. Creeper size bir şey diyeyim mi? Son bloğu kapatırken patlıyordu. Son anda biz oradan yırttık. Kılıç vallahi lazım. Bir kazma. Şu an başka bir şeye ihtiyacım yok. Bunun içine ne atacağız? Hiçbir şey. Burayı aydınlatsın diyeceğim de işte yemek sıkıntım da var artık. Burada ne yapacağım ben? Ne yiyeceğim ben? 11 dakika olmuş videoda. Bu bölümü burada bitirsek mi ya? Ver bunları elime benim. Canımız olsun. Tamam. O zaman bölüm bitirsek. Aynen bölüm bitirelim. Dur, bu değil de. Kömür nasıl yapılır neyse. Şunlar pişiyor değil mi? Taşlar pişsin o zaman. Şurada aydınlansın. Oh. Oh yemin ederim oh.
Blaze'in sesini duydun mu?
Blaze değil o zombi sesi. Şunları alacağım. Ondan sonra bölüm bitireceğim. İnşallah biraz fazladır. 3. Üçüncüsü yok mu? Tamam olsun.
İki tane çıktı.
Helal.
Kılınç yaparız ama biz de kılınç yapmayacağız.
Aynen kazmaya oynayacağım. Burası yine karanlık oldu ya. 3 tane taşı nerede pişirdin kardeş? Bir daha pişir.
Biz bu gidişle nasıl kuracağız? Şehri. Nasıl anlatayım? Tamam neyse bölüm bitirelim. Güzel oldu bence. Ben bir de montajlarım bölümü. Bu taşları da pişireceğim. Tamam pürüzsüz taş da pişiyor mu? Taşı 3 kere pişirmen gerekiyor öyle bir şey için. Yok ya da demirleri pişirelim. Bölümü burada bitiriyorum. Bak sadece bak. Bak bu ekrandayız ya. Bu ekranda yeni bölümü açacağım. Hadi bay bay.